Meraklısına kanalından herkese merhabalar. Arkadaşlar, bu videomuzda ağaç parçaları içinde istiridye mantarı yetiştireceğiz. Gördüğünüz üzere arkadaşlar, kavak ağacından küçük küçük parçalar var burada. Onları küçük küçük parçaladım. Daha sonra arkadaşlar bu ağaç parçalarını temizlemek için, dezenfekte etmek için, yani mikrobunu öldürmek için bu şekilde bir tenekenin içine dolduracağım. Daha sonra üzerine su koyup bunu 2 saat falan bir kaynatacağım. Ağaç parçalarını ocağımıza koyduk. 2 saat boyunca kaynatacağız. Arkadaşlar kaynayıp suyumuz soğudu. Rahatlıkla elim içine girebiliyor. Ağaç parçalarını alacağım arkadaşlar. Bu metal parçaları da ağaç parçaları yüzeye çıkmasın diye, ağırlık olsun diye koymuştum. Şimdi ağaç parçalarımızı temiz bir bezimizin üzerine koyalım. Birazcık da suyunu çeksin. Arkadaşlar 5 litrelik boş su kabım var. Pet su kabı. Bunun içine dolum yapacağız. Burada da istiridye mantarı tohumum var. Yani misel diyoruz biz buna. Bilmeyenler arkadaşlar için tohum diyelim. Bunları ufalayarak içine dolduracağız. Öncelikle arkadaşlar içine biraz bu miselimizden koyacağız. Daha sonra arkasından ağaç parçalarını içine atacağız. Bir miktar misel koyduktan sonra arkadaşlar ardından ağaç parçalarından bir miktar pet kabımızın içine atacağım. Size işleyişi anlatayım arkadaşlar. Bir miktar misel atıyoruz. Daha sonra üzerine kapatacak şekilde bir miktar ağaç parçası, yine üzerine bir miktar misel, yine bir miktar ağaç parçası şeklinde dolumu tamamlayacağız.
Miselin daha rahat koyulması için ve dağılması için bu şekilde bir tatlı kaşığı kullanacağım. Siz de kullanabilirsiniz. Arkadaşlar bir şeye değinmek istiyorum. Pet kabın üzerine gördüğünüz deliklerin neden delik olduğunu merak edebilirsiniz. Bunu da söyleyeyim. Kafamda başka bir plan vardı bu mantar yetiştirme hakkında. Onu denemek istedim ama olmayınca iptal ettim, kapattım yani oraları. Sizin delmenize gerek yok. Son miselimizi de koyduk arkadaşlar. Ağzına kadar doldurduk kabımızın. Şimdi üzerinin kapağını kapatıyorum. Bu hazırladığımız kompostu arkadaşlar siyah bir poşete koyup karanlık bir yerde bir ay bekletmeniz lazım. Arkadaşlar bir ayın ardından kompostumuzu olduğu yerden çıkarttık. Üzerindeki pet kabı da keserek aldık. Kompostumuzun ve mantarlarımızın devamlı nemli kalması için bu şekilde kaplara su doldurdum. Yine nemli kalması için bir tane de ıslak bez koydum altına. Kompostumuzun nemli kalması için arkadaşlar ve de mantarımızın bu şekilde bir fısfısla sulama yapabilirsiniz. Günde 2 defa yeterlidir. Arkadaşlar mantarlarımızı dış etkenlerden korumak için sıcaklığını sabit tutmak ve nemini sabit tutmak için bu şekilde bir tane taburem vardı ve bu tabureyi komple üstü açık kalacak şekilde streçle sardım. Ve kompostumuzun üzerine bu şekilde geçiriyorum. Bu sayede içerideki nemini muhafaza edecektir. İçeriye su koyduk, ıslak bez koyduk ve de suladıktan sonra nem içeride hapsolacaktır. Üstünü açık bıraktım arkadaşlar. Günde 2 ila 4 saat havalandırmak gerekiyor. Üzerini açabilir, kapatabilirsiniz. Sularken de tabureyi kaldırabilirsiniz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi mantarlarımız çıkmaya başladı. Bu gördüğünüz ilk günden. Bu gördükleriniz arkadaşlar ikinci günden. Bunlar arkadaşlar üçüncü günden.
Bunlar 4. günden. Bunlar da 5. günden arkadaşlar. Bunlar da 6. günden. Arkadaşlar mantarlarımızın 7. günü ve bugün artık toplayacağız. Arkadaşlar gördüğünüz gibi mantarlarımızı topladık. Bu saplarındaki kırmızılıklarda kumaştan çıkan boya. Tabii biz yerken bu bölümünü kullanmayacağız. Arkadaşlar benden bugünlük bu kadar. Eğer yaptığım videoyu beğeniyorsanız kanalıma abone olabilir ve videoyu beğenebilirsiniz. Başka bir videoda görüşene dek hoşça kalın.